Evlat ve kısmet isteyen bu türbeye koşuyor. Anne olmak isteyenler bu türbeye koşuyor. Bu türbenin sırrı bambaşka. Bu türbenin öyle bir sırrı var ki evlat ve kısmeti olmayanların türbesi. Çocuk sahibi olmak isteyen çok, bu hayali gerçekleştiremeyen de tabii ki. Öncelikle uzmanların kapısı çalınıyor ama anne olmaktan vazgeçmeyenlerin, kısmet isteyenlerin uğrak bir noktası daha var. Bu türbede dua edenler muradına kavuşuyor. Bu türbeye gelenlerin dileği gerçekleşiyor. Çocuğu olmayan, çocuk sahibi olmak isteyenler ve evlenememiş evlenmek isteyenler Kütahya'ya geliyor. Çocuğu olmayan, çocuk sahibi olmak isteyenler ve evlenememiş evlenmek isteyenler Kütahya'da nereye geliyor? Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız, sosyal medya Facebook sayfamıza katılın ve gelişmeleri takip edin. İşte konuyla ilgili haber. Kütahya'da evlenmek ve bebek isteyenler Hatuniye Camii ve Rabia Hatun Türbesi'ni ziyaret ediyor. Camiye cuma günleri sela ile ezan vakti arası dünyanın her tarafından ziyaretçi geliyor. Kütahya'da Hatuniye Camii ve bünyesinde bulunan Rabia Hatun Türbesi yüzyıllardır evlenmek ve bebek isteyenlerin uğrak noktası. Gelenler tarafında bazı garip hareketler yapılması ise yasaklanmış durumda. Bu cami tarihi bir camidir. Osmanlı döneminde yapılmıştır. 1573 yılında kare şeklinde yapılmış ve 60 kişilik bir cemaat kapasitesi varmış. Daha sonra 1610 yılında Balıklı Tekkesi Şeyhi Muslihittin Efendi'nin kız kardeşi Rabia Hatun camiye hem ilave hem de tadilat yaptırıyor. Son cemaat yeri ekleniyor ve minaresi inşa ediliyor. Kendisi ve kızı için türbe yaptırıyor. Rabia Hatun'un kızı evlenemiyor da evlenmiyor. Bundan dolayı ihtiyaç sahibi kızlara çeyiz dağıtmak için vakıf kuruluyor. Bu vakıf Cumhuriyet kurulup vakıflar lağvedilinceye kadar devam etmiş. Her yıl evlenmekte ve çeyiz almakta zorluk çeken kızlara yardım edilmiş. Tarihi gelenekten dolayı vatandaşlarımız cuma günleri sela ve ezan arasında vakitte gelir, ziyaret ederler. O gün evlenme, çocuk olmama gibi dilekleri için geliniyor. Minareden şalvar uçurulmasını yasakladık. Burada bazı bidatlar var. Olmaması gerekiyor bunlar. Vatandaşa bunu anlatmak çok zor. Daha önceki yıllarda minareden şalvar uçarmak gibi adetler vardı. 2007 yılında cami tadilata girdikten sonra biz onu yasakladık. Türbeye dünyanın her yerinden gelen oluyor. 50 yaş civarı bayanlar türbeye daha çok sıklıkla geliyorlar. Çocukları veya torunları evlenmiyor, evlenmek istemiyor. Bahtları açılsın, evlenme haline girsinler diye dua ve ziyaret etmeye geliyorlar. Gelenler bir kutu küp şeker getiriyor ve yanında getirdikleri Kur'an-ı Kerim ve Yasin kitaplarını türbeye koyuyorlar. Bazıları türbe duvarına yazılar yazıyor.
Evet, Nazif Kocaçoban, Hatuniye Camii İmam Hatibi.
2007 yılından beri burada görev yapmaktayım ben. Bu cami tarihi bir cami. Osmanlı döneminde yapılmış. İlk yapılışı 1573 yılında kare şeklinde 60 kişilik bir cemaat alanı var. Daha sonra 1610 yılında Rabia Hanım, yani Balıklı Şeyhi Muslihattin Efendi'nin kız kardeşi, cami hem tadilat yaptırıyor hem ilave yaptırıyor son cemaat yerini ve minaresine. Daha sonra da kendisi ve kızı için türbe yaptırıyor. Bu caminin özelliği daha çok cuma günleri ziyaretçilerin gelme sebebi özellikle evlenme, çocuk olmayan gibi böyle dilekler için gelirler. Bunun da sebebi şudur. Tarihi geçmişini biraz araştırdım. Hem İsmail Hakkı Uzunçarşılı'nın kitabında hem de Mustafa Kalyoncu hocamızın kitaplarında bu bahsediliyor. Rabia Hanım bu camiye tadilat yaptırdıktan sonra kızı evlenmiyor veya evlenemiyor. Bundan dolayı bir vakıf kuruyor. Yani ihtiyaç sahibi kızlara çeyiz dağıtmak üzere kurulmuş bu vakıf. Bu vakıf Cumhuriyet kurulup vakıflar lağvedilinceye kadar devam etmiş. Yani her yıl evlenmekte güçlük çeken, çeyiz almakta güçlük çeken kızlara çeyiz verilmiş buradan. Daha sonra Cumhuriyet döneminde vakıflar lağvedilip Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne geçince buranın da vakfı lağvedilmiş. Tarihi bu gelenekten dolayı vatandaşımız Cuma günleri buraya özellikle sela ve ezan arasındaki vakitte buraya gelir ziyaret ederler. Tabi burada bazı bid'atlar var. Bunların kesinlikle olmaması gerekiyor. Ama vatandaşa bunu anlatmak çok zor. Daha önceki yıllarda işte minareden şalvar uçurmak gibi bir durum, adetler varmış. 2007 yılında cami tadilata girdikten sonra onu biz yasakladık. Artık yaptırmıyoruz öyle bir şey. Ama türbe ziyaretleri oluyor. Dünyanın her yerinden de gelen var. Onu da söylemek isterim. Tabii karşılaştığım enteresan hadiseler var. Mesela geçen sene Nisan ayında, pardon 2019 yılı Nisan ayında iki bayan geldi. Bayanın birisi Almanya'dan gelmiş. Eşinden ayrılmış. Oğlu varmış. Oğlu uyuşturucudan dolayı tedavi görmüş ve kurtulmuş. Tedavi olduktan sonra evlenmek istemiş. Fakat kız tarafı biraz vermek istemiyormuş çocuğun geçmişinden dolayı. İşte bunun için dua etmeye gelmişler. O yanında gelen bayan Kütahyalı. Ben işte türbenin böyle özelliklerinden bahsedince kadın dedi ki, ben dedi bu camiye yakın yerde oturdum hocam dedi. 12 yıl dedi çocuğum olmadı dedi. Ama her cuma ben buraya gelir dua ederdim dedi. Ondan sonra dedi çocuğum oldu dedi. Tabii bu Allah'ın bir hikmeti, Allah'ın çeşitli imtihanları var. Yani türbeden medet umulmaz ama ziyaret olarak geliyorlar yalnız.